Bugün nasıl her aracınızı önü kalkar onu göstereceğim. İlk önce garaja giriyorsunuz. Bak, bunun bile önü kalkar ve daha önce denedim. Sonra buraya giriyoruz. Bunların hepsi full olması lazım. Bunu otuz, bunu da beş yapmanız lazım. Bak, araç ufaktan önünü kaldırdı. Zaten haritaya girince ufaktan önünü kaldırmadıysa olmaz. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Bura nereye? Ufacık gaza basıyorum ve aracın önü hemen kalkıyor. Çok basarsanız da devriliyor hemen. Ben hızlı gidince araca pause check yapıyorsunuz gaza. Yüze, yüze çıkınca tamamen gaza basıyorsunuz. Zaten yüzde yüzden sonra aracın önü kalkmıyor. Otobana çıkınca göstereceğim onu da.
Böyle kalkmıyor işte aracın önü. Ama ani dönüş yapmak istiyorsanız yapmayın. Çünkü şöyle oluyor.